Merhaba arkadaşlar, başlıyoruz. He he, Kıbrıs'a ne oldu? <laughs> Hey Suriye. Ne? Mülteci gönderme. Alsana. Alsana. Boş boş konuşma Suriye. Orta Doğu. Ne bu? Heh, söyle. Biraz da Yunan'dan giderim. Sen ne ekledin ha? İşte ben kendimi almak yerine Trakyaları özgür bıraktım. Bir git. Heh söyle. Heh söyle. Kırım toprak. Tamam. Tamamdır. Şimdi Rusya'dan almam gerek. Hmm. He he alırsın. Evet alırız. Tamam tamam. Hı. Balkanlar. Ne? Al bu. Aha da Balkan diye bir şey kalmadı. Şimdi harita dönebiliriz. Burayı ararım. Heh, tamamdır. Biraz da haritadan giderim. Tamamdır. Hey İran. Ne? Bye bye. Bye bye. Lan. Ha ha ha. Bak gününü gördün mü? Ben size göstereceğim. He he. Bay bay Ukrayna. Aha. Bunda tam zamanı. Ha. Ne oldu lan? He? He? Ha söyle.
Tamamdır. Her taraftan gerektiği kadar ilerledik. Ne kaldı? Ha, burada. Yeter yani. Lan direkt Roma'ya girdi adam. Adam haklı. <clears throat> Bu sefer de kime girsek bakalım. Bence videoyu bitirecek kardeşim. Aynen.